Yıkıldı bütün duvarlar. Üstüme geldi taş betonlar. Duymadın acı feryadımı. Duymadın. Bedenin değil ki acıyan. Sol yanım var ya, işte orasıydı sancıyan. Duymadın haykırışımı. Duymadın çığlığımı. Gözlerim önce karardı. Dizlerim kırıldı. Kalkamadım yerimden. Sonra, sonra sustu herkes. Oysa ben ölüyordum. Ben burada sana ölüyordum. Sensizliğe ölüyordum. Duymadın ve gittin. Duymadın son gitme deyişimi. Sebepsiz yere son kez özür dileyişimi. Koca bir kent üstüme yıkıldı. Bilemedim. Ölüyordum. Bilmedin işte. Arkana dönüp sevdiğim diyemedim. Diyemedim. Ve bitirdin. Ne de güzelmiş bitirmek. Ne de güzelmiş bir anı yok edip başka bir hayale savunup bir düşü öldürmek. Biz güzeldik be sevdiğim. Güzelliği kahhana kurban ettin. Dört duvara yıktın. Öldürdün. Öldüm. Duymadın. Oysa ben sevginden ölüyordum. Can çekişiyordum. Nefesim sendin. Ama gittin. Hayallerimi talan ettin. Bu yüreği boş yere heba ettin. Kahrettin. Öldürdün.